O çok hızlı kapanıyor. O yüzden bir de kaydan bir şey oldu. Durdu. Ali birazdan geliyormuş. En son burada kalmıştık hatırlarsanız yani ben atıyorum. Sürekli ben YouTube'a şey atıyorum. Ali'yi de takip etmeyi unutmayın haberiniz olsun. Oyunda. Takip etmezseniz nanay. Çünkü takip etmeyenleri ben üzülüyorum ya. Ama Ali şu an şey YouTube hesabı açmıyor ki. Ne koyak Ali'ye başka kankalar. Kankalar, kankalar, kankalar. Bu da zaten 8 hasar gösteriyor. <coughs> Hepsinin canını azaltacağım. Az az koyacağım bu. Hayır ya, en kötü ses geldi. Ay diğer YouTube'cular da niye hiç şey falan yağmıyor? Güzel gerçek Minecraft o yüzden de bunda yağıyor olabilir. Tamam. Yağmur yağdığı için bak. Şöyle yapsam benim diğer yerlerim yanıyor. Sadece ayağım yanıyor. Gel, gel. Abi hep burada durmuyorum ya. Ben burada büyü yapmaya çalışıyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum, o yüzden yapamıyorum. İlk başladığımda bunu yapmıştım. Ali bize böyle şeyler verdi işte. Ama hepsini de Ali yapmadı tabii. Aa eşek mi lan o? Ana eşek. Ben şey duydunuz mu arkadaşlar sizi? Gerçekten eşek gibi sesi var. Oğlum bak kalkanı bırakıyor. Alış ya. Böyle elimizde bir şey tutunca et falan biz sevmiyorum. Aynen ya. Tamam öyle yapalım. Evet rahat ol. Gelecek ne yaptı? Ahi. Lan bu eşek bile zıplayamıyor. Eşek. Seni eşek. Sen de zaten bir oldu. Steve geliyor. Ali gelmiyor ki. Ali! Arkadaşlar ben gidince zaten ne olduğunu siz de biliyorsunuz. O yüzden öyle çağırıyorum. Ali! Ali!
Ali! Arkadaşlar çok hızlı olacağım ama. Ali hadi gel. Eşyaları hazırladım. Ali hadi gel. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Telefon kapanacak diye çok hızlı oldum. Ya ben buna kıyamam ki ya. Ya ben buna kıyamam ya. Sence buna ne yaparım? Sence? Şuna koy. Ne olduğunu siz bilmiyorsunuz. Çok hızlı. Ben biliyorum. Hi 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 hi. Vay hi hi hi. Geliyor mu?
Gidelim.
Arkadaşlar bakın. Enga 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 enga. Yapıyor kuş. Enga enga. Hadi bak şunun tipine. Ay şunun tipine bak ya. Allah'ını seversen ya. Bu ne ya? Ali sandıkta senin eşyaların var.
Tamam.
Sadece o jetpack'i alma, tamam mı? Bu uçma şeyini.
Nerede? Nerede?
Bizim evde sandıkta. Sandık yaptım ben eve.
Ya benim uç.
Ali ben sana kılıç falan da koydum abi.
Gel bak canım acil. Ama acıktım yani.
Ben sana çok biliyorum. Çık.
Kaç
Hayır Ali az ben kendi jetpack'imi alacağım. Hadi çık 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 çık. Sandığı koy yerine. Koy.
Sen yanlış şeyler yapıyorsun.
Niye?
Bak üstümde ekleyin yok. Ve kalkanların da canı az.
Ali şunu al. Bir dakika. Arkadaşlar bir videoyu durdurabilir miyiz? Arkadaşlar şu an hazırız.
Ve Ali ne yapıyor?
Ali Bey kendini öldürme amacındaymış. Çünkü o çok hızlı öldürüyor.
O ben o eşyalarımı almayın.
Ali. Tamam bizim yemeğimiz hazır arkadaşlar.
Gerçekten.
Biz video kaydını şöyle yapacağız. Durduracağız. Oğlum çok komik.
Biraz daha patladı. Ve eve de oldu.
Ali bak senin oyunda ağzına.
Şaka yaptım ya. Öyle bir şey olmadı.
Hı.
Müsait değilim. Müsait değiliz.
Ali yapma yapma şöyle. Atarım ben.
Yok.
Ali ben birazdan sana ne yapacağımı iyi biliyorum.
Gelemezsin. Oğlum Ender Pearl alsaydın lan ışınlanırdın.
Abi bak evi patlatayım.
Çınar.
Hı.
Şundan Ender Pearl alsaydın.
Ali onu ben biliyorum ki ben sana bakıyorum.
Oğlum satayım.
O ne?
Yüksekten sana bir şey vurdu.
Ya bana ne ya? Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
<laughs>
Ali aferin senin ağzına sıçacağım.
Eşyalarını almadım. Tamam değilim. Evet. Evet.
Senin ben öyle ağzına sıçacağım lan. He.
Mal mısın?
Ne?
Eşyalarım burada, burada. Baksın.
Daha burada çok göreceksin.
Ama ben seni görmüyorum. Ben de ona diyordum seni havadan bırakayım.
Biliyorum Ali ben salak mıyım? Oyundan seni banladım.
Bak hadi. Müzikler.
Of!
Tamam, yemek istemiyorsan gel.
Anne yemeği ne yaptın?
Yumurta.
Ya biliyordum ya. Kafamdan geçiyordu zaten.
Anne tamam.
Tek tek.
Ben gagamı tutmaya karar verdim.
Can sen de sana bir ekmek ye, buraya gel.
Tamam.
Zaten bugün havuz spor yaptık. Yani adam sahip olsun dedik yani. 10 24 Mayıs'ta yapamaz diye.
Babana söylemesene buraya gitmeyeceğim diye.
Yok gelemez anne, yalan.
Kim yapar?
Beşiktaş'ın hiç parası yok. Devre parası yok.
Fakir mi?
Beşiktaş. Yani alacak parası yok. Az parası var. Yetecek.
Beşiktaş'tan mı alacaklar? Beşiktaş.
Ama Beşiktaş almaz.
Ben Ronaldo herhalde Beşiktaş olmuyor.
Bak önceden Sportif'ten başladı. Al Nassr'a doğru gitti. Sonra Real Madrid, sonra Juventus.
He.
Sonra Al Nassr.
He. Sen al bu çayını al. Ellemiyorum. Şimdi sen de al.
Yani gelmesi.
Neyse ha.